İnternette tape tedbiri. İstenmeyen içerikler kırk sekiz saat içinde yayından kaldırılabilecek.
Hükümeti zora sokan ses kayıtlarının ardı ardına geldiği bir ortamda hükümet çok kritik bir internet düzenlemesine de imza attı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün sıkıntı var dediği internet düzenlemesinin iki maddesi de mecliste yeniden düzenlenerek kabul edildi. Buna göre istenmeyen içerikler kırk sekiz saat içinde yayından kaldırılabilecek.
Muhalefetin internete sansür geliyor diye karşı çıktığı düzenleme, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından geçtiğimiz hafta onaylanmıştı.
Bu komisyona. Ümit ederim ki iyi bir çalışma olur.
Ancak Gül, düzenlemenin sıkıntılı dediği iki maddesinin yeniden ele alınmasını istedi.
Ortaya iyi bir netice çıkar. Herkesin de beklentisi. Çok faydalı.
Gül'ün istediği düzenlemeler de yapıldı. Telekomünikasyon İletişim Başkanı'na yeni yetkiler verilmesini de içeren torba kanun teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Buna göre kanun internet alanında da yeni düzenlemeler içeriyor ve Telekomünikasyon İletişim Başkanı'na yeni yetkiler veriyor. Yeniden tanımlanan trafik bilgisi, taraflara ilişkin I P adresi, verilen hizmetin başlama ve bitiş zamanı, yararlanılan hizmetin türü, aktarılan veri miktarı ve varsa abonelik bilgilerini içerecek. Telekomünikasyon İletişim Başkanı tarafından yalnızca mahkemelerce talep edilen trafik bilgileri istenebilecek. Trafik bilgisi ancak bir suç soruşturması veya kovuşturması kapsamında mahkemelerce talep edilmesi halinde Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tarafından içerik sağlayıcı veya erişim sağlayıcıdan alınarak verilecek. Telekomünikasyon İletişim Başkanı tarafından verilen erişimin engellenmesi kararı yirmi dört saat içinde sulh ceza hakiminin onayına sunulacak. Hakim, onayına sunulan konuyla ilgili kırk sekiz saat içinde karar verecek. Soruşturma aşamasında verilen hakim kararı sulh ceza mahkemeleri tarafından verilecek. Bu karar birden fazla sulh ceza mahkemesi bulunan yerlerde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu tarafından belirlenen mahkeme tarafından verilecek.